Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arkadaşlar Pro Kardeş kanalına hoş geldiniz. Ben Basın.
Ben Hasan. Bugün şey yapacağız. Introya nasıl istediğiniz gibi yazı eklersiniz onu göstereceğiz. Şunun gibi arkadaşlar. İşte Pro Kardeş yazdık işte oraya. Onun gibi Pro Kardeş yazdık. Onun aynısını yapmak için ama siz istediğinizi yazabilirsiniz. Bakın. Bunu yapmak için ilk olarak <clears throat> şey yapacağız. Google'a gireceğiz. Microsoft.net'e gireceğiz. Buraya
Windows temel parçalar.
Windows temel parçalar evet yazacağız.
Temel parçalar evet mi yazacağız?
Hayır. Windows temel parçalar yazdık. Buraya en üsttekine tıklayacağız. Buraya şimdi indir diyeceksiniz. İndirdikten sonra evet diyeceksiniz. İndirecek.
O kadar.
Sonra onları indirdikten sonra YouTube'a gireceğiz.
YouTube'da bir tane intro seçeceksiniz arkadaşlar.
Evet, yazısız introlar diyeceğiz. Yazısız introlar.
Arkadaşlar çünkü biz yazacağız introyu.
Biz mesela bunu beğendik. Adam bu arada bir yıl önce yapmış.
Burakcan.
Buraya şimdi MP onu o beğendiğimiz videonun linkini kopyalıyoruz. Sonra MP4 yazıyoruz oraya. YouTube'un MP4. Kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz. CTRL V ile.
Download MP4 diyoruz arkadaşlar. Buradan yine diyoruz.
Siz de buradan download MP4 diyorsunuz, indiriyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz Google'ı.
MP3 indirmek istiyorsanız arkadaşlar MP3 de yazabilirsiniz.
MP3 indirmeyin yoksa olmaz. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağız. Döndük arkadaşlar, anne geldi. Şimdi <sighs> ne yapıyorduk? Ha, indirmiştik introyu. Şimdi şey yapacağız. Ne yapacaktık? Ha. Şeye gireceğiz. O temel parçaları indirdik. İşte o Movie Maker falan ekledim. Movie Maker'a tıklıyoruz. Buraya
Introyu arkadaşlar açın buraya. Burada
videolara, fotoğraflara göz atmak için tıklayın diyor. İşte bizim intromuz bu. Yazısız intro falan. Şimdi nereye yazacaksınız oraya kadar yürütün.
arkadaşlar
Ha, biz buraya yazacağız biraz daha geri. Şimdi açıklama yazısı diyeceğiz. Bunu böyle yukarı. Buraya istediğinizi yazın. Biz Pro Kardeş yazacağız. Ha.
Sonra buraya istediğiniz yazı şeklini yapabilirsiniz.
Movie seçeceğiz arkadaşlar.
Biz Revie yapacağız. Bunu 48 yapın ama fazla büyükse düşürebilirsiniz. Şimdi bunu ve bunu açıyoruz. Sonra bundan istediğiniz renk seçin. Biz sarı yapacağız.
Arkadaşlar hep sarı seçin ya.
Aynı sarı en iyisi. Şimdi bakın oldu.
Bitti arkadaşlar.
Oldu mu diye bir daha göz atalım.
Olmuş arkadaşlar.
Olmuş. Bunu en geriye götürelim. Şimdi buraya filmi kaydede tıklıyoruz.
Arkadaşlar
İsmini istediğiniz gibi yapın. Biz ne yapsak? Pro Kardeş yapalım.
Arkadaşlar ama geri götürmezseniz film kaydeti bulamazsınız.
Lan. Evet. Geri götürmezsiniz bulamaz. Pro Kardeş diye kaydettik. Masa üstüne kaydedelim. Kaydet. Kaydediyor bir dakikada.
Bir dakika diyorsun 30 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ha. Şimdi bunu kapat diyeceğiz.
Kapat deyin arkadaşlar.
Bunu da hayır diyeceğiz. Gördüğünüz gibi geldi Pro Kardeş. Tıklayalım, açalım bakalım.
Ama Movie Maker'la arkadaşlar biz açmıyoruz. Açmamız lazım.
Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. <clears throat> İşte yapımı da böyle. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle de abone olmayı unutmayın. Bye bye.